Periyodik sistemde yerleri verilen elementlerle ilgili aşağıda ifadelerden hangisi yanlıştır? T ametal özelliğindedir. T 7A grubunda olduğu için ametal özelliğindedir. Bu yüzden doğru. Atom çapına baktığımızda en alttaki X'in atom çapı en fazla. Çünkü periyot arttıkça, yani yukarıdan aşağıya doğru inildikçe yarıçap artar. Bu yüzden X en aşağıda olduğu için yarıçapı en fazla. Sonra T'nin olması gerekirken Y var. Çünkü T burada dikkat edecek olursak 4. periyotta, yani X'ten sonra geliyor olması lazım. Bu yüzden B şıkkı yanlış. Metalik özelliği en fazla olan en soldaki X'tir. Birinci iyonlaşma enerjilerine bakıldığında Z ikinci periyotta olduğu için X'ten daha fazladır. Yani yarıçapı küçüktür. Bu yüzden iyonlaşma enerjisi fazladır. Y 2A grubunda olduğu için toprak alkali metalidir. Doğru. Cevabımız B şıkkı olur. Periyodik sistemde gösterilen ok yönünde yargılarından hangileri doğrudur? Ok yönünde gidildikçe elektron ilgisi artar cümlesi doğru. Çünkü 7A grubuna doğru gidiyoruz. Bu yüzden elektronla olan ilgi artmaktadır. Aynı şekilde elektron negatiflik de artar. Çünkü 7A grubuna doğru flora doğru gidildikçe elektron negatiflik artar. Ametalik özellik 7A grubuna doğru, yani ok yönünde gidildikçe artar. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olur. X, Y ve Z elementleri halojendir. Yani 7A grubundadır. Bu elementlerin hidrojenli bileşiklerin asitlik kuvveti şeklinde olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? 7A grubundaki florun, klorun, bromun ve iyotun asitli bileşikleri bunlardır. Ve yukarıdan aşağıya doğru inildikçe asitlik karakterlik artar. Yani kısacası asidin kuvveti artar. O zaman bizim burada en kuvvetli olan Y ise Y aşağıda, X yukarıda, Z de en yukarıdadır. Yani 7A grubunda sıralama bu şekilde olması gerekir. Aşağıya doğru inildikçe atom numarası artar. Bu yüzden en büyük atom numarası Y'de olması lazım. Bize Z dedikleri için birinci öncül yanlış. Elektron ilgisi yukarıya doğru, yani Z'ye doğru gidildikçe artıyor olması lazım. Y olamaz. Bu yüzden yanlış. Birinci iyonlaşma enerjisi aşağıya doğru inildikçe azalır. O zaman en büyük olan Z'dir. Doğru. Üçüncü öncül doğru olduğu için cevap da yalnız 3 C şıkkı olur. Periyodik sistemde yerleri belirtilen elementler ile ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
X2O bazik özellik gösterir. X burada bir metal olduğu için metallerin oksitli bileşikleri bazik karakterlidir. Bu yüzden A şıkkı doğru. Z'den bir elektron koparmak X'ten bir elektron koparmaktan daha zordur. Aynı periyotta sıralamaya baktığımızda 1A'dan sonra 3A, 3A'dan sonra 2A, 2A'dan sonra da 4A grubu gelmektedir. Yani sıralamamız bu şekilde. 1A grubundaki X ve 3A grubundaki Z'yi karşılaştırdığımızda Z'den elektron koparmak daha zordur. Bu yüzden B şıkkı doğru. Bir elektron aldıklarında açığa çıkan enerji T'de K'ya göre daha fazladır. Elektron ilgisiyle alakalı bir şık ve elektron ilgisinin arttığı yönde açığa çıkan enerji daha fazladır. Burada K 7A grubunda olduğu için 5A grubundaki T'ye göre elektron ilgisi daha fazladır. Bu yüzden K'da açığa çıkan enerjinin daha fazla olması lazım. Bu yüzden C şıkkı yanlış. Y 2A grubunda olduğu için artı 2 değerli kalır. T de burada 5A grubunda olduğu için eksi 3 değerli kalır. Çaprazlama şekilde birbirinin altına indiğinde Y3 T2 olur. Bu yüzden D şıkkı doğru. Bağ elektronlarını çekme yeteneği en fazla olan 7A grubundaki flora karşılık gelen K elementidir. Doğru. Bu yüzden E de doğru oldu. Cevabımız C şıkkı olur.